Üç Kız Kardeş yeni bölümde yine heyecan dorukta olacak. Türkan'ın iyi niyet ve merhameti bir kez daha başını belaya sokacak. Somer ve Türkan'ın bundan sonra birbirinden nasıl uzaklaştığına şahit olacağız. Nesrin'in gereksiz gururu ve inadı kendi sonunu getirecek. Geri adım atarak yuvasına, ailesine şans vermek isteyen Sadık, Nesrin'in ters tepkisiyle karşılaşınca bundan sonra yol ayrımına girecek. Artık kabus dolu günler bundan sonra başlayacak. Nesrin ise geçmişi eşeleyerek kendi canını yakacak. Dönüş ise önümüzdeki günlerde babasının Fatih olduğu gerçeğini öğrenecek. Artık yavaş yavaş dizide yaprak dökümü yaşayacağız diyebiliriz. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Dizi hakkındaki yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.